Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Casehug'dayız. Gördüğünüz üzere bugün bayağı yüksek bir bakiyemiz var sizlerle. Bugün arkadaşlar benim sevdiğim bir kasa olan %50 şeyini de deneyeceğiz. Nerede bu kasa? Galiba buralarda bir yerde. Evet abi, %50 Race casasını deneyeceğiz bugün sizlerle. Casası. Ama öncelikle şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Para atarken gelip bu kısma ZEP10 kodunu girerseniz abi ilk kez siteye girişinizde 1 dolarlık bedava bakiye alırsınız ve ayrıca her para yükleyişinizde %20'lik bir bonusun sahibi olursunuz. Yani bu ne demek oluyor? 500 attınız abi 600 yansıyor bakiyenize. 1000 attınız 1200 falan yansıyor. Yani daha fazla kasa açabiliyorsunuz bu sayede. Ayrıca bana bir destek olmuş olursunuz. Çok memnun olurum. Ayrıca 13 tane aktif çekilişim var. Şöyle göstereyim hepsini. 2 dolarlık çok fazla var. Bunlara girip katılabilirsiniz 2 dolar yükleyip. 50 atınca hepsine girmiş olarak sayılıyorsunuz bu arada. Onu da belirteyim. Bunlar da galiba freebie gibi arkadaşlar. Böyle millet attıkça patlama şansı oluyor falan filan. Ben tam anlamadım ama galiba öyle bir şey bu. Neyse arkadaşlar, çok fazla boş yapmayalım. Hemen gelelim abi %50 race kasamıza. Ben bu kasayı niye seviyorum abi? İnanın gerçekten bilmiyorum. Keşke battle olsaydı şu an. Yani battle'larda koyardık bunu da. Şu an battle'ımız yok beyler ya. Evet, ilkinden donumuza doldurarak başlıyoruz. Şu an çıkması lazım, yoksa büyük sıçıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Geldi mi? Ama yapma kanka, %50 alt tarafı ya. Bu kadar da değiliz yani. Case Ugucum. Arkadaşlar 3'te 0'ız. Bunun olma ihtimali ne mesela? Ananı mı sikeyim senin ben illa? Eyvallah ya, çok sağ ol. Vallahi makbule geçti kral ya. Hasbinallah ya. Hadi bir tane daha at lan. Senin ağzını sikerim. Senin ben var ya. Allah belanı versin senin ya. Orospunun bilmem nesi ya. 51 verdi abi, çok sağ ol. Bayağı yardımcı oldun gerçekten. Bak işte bu geldi değil mi? Arkadaşlar ben bu kasa nasıl %50 anlamadım. Hani bu kasayı kim açıyor? Hani öneri verdiyseniz yani bakamadım yorumlara. Direkt şu an serisinden çekiyorum videoyu. Amanı sikerim ama bak para gidiyor oğlum, para gidiyor. 400 dolarımız vardı bizim. 400 dolara gitti ya. Lan bu gelsin be. Lan oğlum. Oğlum bunların şansı ne ki acaba ya? Çok düşük kanka bunların şansı ama ya. Biz şu an mallık mı ediyoruz lan acaba? Beyler muhtemelen şunu açsak daha iyi olur ya. Değil mi? Vallahi beyler bugün birazcık farm açmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden bugün farmdayız ya. Bugün yani canım farm istiyor biraz. Ya parayı biraz sikmek mi istedik? Yani bilmiyorum, anlamadım da. Oğlum bu da hiçbir şey vermiyor lan. Bu ne amına koyayım? Bunun şansı ne ya? Kanka yani.
Tövbe tövbe. Hadi. Senin ben ananı sikeyim. Uykum da geldi şu anda. Bu saatte alınmış kötü bir karar ya bu para atma işi ya kanka. Yani hadi be. Hadi lan, geldi mi? Oğlum özel drop gelmiyor. Özel drop gelmiyor. Özel drop gelmiyor. Ya bu ne amına koyayım? Ev sahibi avantajı ne ya? Eğer parayı nasıl sikerttik gördünüz değil mi? Özel drop geldi bu arada. Eyvallah. Şimdi pahalı bir şey vermezsen ananı götten sikerim senin ha. Al işte. Ya oğlum o kadar açtık. Gelen <laughs> şeye bak ya. Bari bıçak geleydi oğlum ya. Atakan ya. Lan bağ yapmayın. Bağ yapmayın. Bağ yapmayın. Kışkırma geldi. Geldi özel drop, tamam güzel. Lan bir bıçak ya. Hadi gülüm. Ya oğlum daha kötüsü geldi. Nasıl gelebiliyor daha kötüsü ya? O mu %10 juice mu açsak? Anlamadım ki ya. O da güzel bir kasa aslında ama. Ya bundan gerçi vursak ne vuracağız ki amına koyayım ya. Kanka yallah sıktın ya. Abi burada güzel bir kasa yok mu bu sitede? Amını sikeceğim ya. Hadi lan. Geldi geldi, özel drop geldi, tamam. Çok belli oldu bu arada, geldi. Ne olursun lan. Pahalı bir şey ver be. Bu ne lan? Kanka 40 dolar ne? Ananın amı ya. Şaka mısın oğlum? 40 dolar ne ya? Allah Allah. Kana kana Layton, kana Layton. Arkadaşlar şu an bilmiyorum yani, çok çaresizim amına koyayım. O yüzden bir like atıp yorum atın. Ha değil mi? Aynen. Bir de abone olun. Benim çaresizliğe anca böyle iyi ama <laughs> bak konuşamıyoruz da iyi gelir diyecektim, konuşamadım. Arkadaşlar şundan mı açsak ya? Valla burası bir tık beni hani nasıl diyeyim heyecanlandırdı ya. Bunlara açasım geldi şu an, niye bilmiyorum ama. Güzel bu arada, Vega Squadron pahalı değil mi? 30 dolar geldi. Ve he. İki defa walkout. İyi la burası galiba. Uuu, uuu. Has siktir lan. Oğlum pahalı bir şey mi lan acaba? Hadi lan ne olur ya. Çok pahalı bir şey ver lan. Hadi. Hadi. Ya kötüsü verdi galiba değil mi? Abi. Ya özel drop veriyorsun. Demin çıkardığım şeyle aynı fiyatta ya. Ah geldik, sıçtık. Steven geldi. Steven geldi. Steven ne amına. Hadi lan. Hadi. Win Strike. Çok ucuz değildir bu bu arada. Evet 10 dolar. Oğlum bu kasa ne güzelmiş lan böyle. Dünyanın en iyi kasesi. Ananı sikeyim. OC geldi. Çok kötü değil ama. Ya özel drop geldi. Hadi. Allah'ım ne olur ya. Birazcık pahalı. Mesela şu gelse. Anladın mı? En azından bir şey.
Ya bu ne oğlum? Siktir git amına koyayım ya. Allah Allah. Ağam bizimle eğlenir amına. Oo, oğlum çok güzel drop atıyor bu kasa. Direncan ne oluyor? Hadi. Orta halli bir şey bak, çok pahalı değil. Orta halli bir şey. Senin ben ananı sikeyim ya. Ağam bizimle eğlenir. Phase geldi. Kaç bu? 3. Hatta 2.40 yani. Bu furya güzel bence. Pahalıdır da. Onunu sikeyim. 27 mi? Oğlum bu kadar pahalandı mı bunlar? O siktir lan. Doğru, bu kapsül pahalılaşmıştı o yüzden ya. Evet, şimdi hatırladım. Allah beyler, o furya 27'si biz yarrağı yemişiz amına koyayım. Çok pahalılaşmış lan o. Bu kasayı gerçekten beğendim bu arada ben ya. Özel drop geldi bu arada. Çok bariz, çok bariz. Nasıl gelmedi ya? Ha, bu gelmiş. Bu paralı şey gelmiş. Bu paralı şey gelince de böyle biraz tuhaf dönüyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Geldi özel drop. Geldi geldi geldi. Nasıl gelmedi? Yine mi paralı şey? Bu arada kar ettiriyor ha. Harbiden kar ettiriyor arkadaşlar. Bu sefer kötü kaydı, evet. Bir bok gelmedi yani. Hadi lan bir özel drop ya. Demin köpek gibi atıyordun. Uy, 24'müş lan sadece. Ben bunu 40-50 falan sandım. Gerçi o zaman özel drop olurdu ki. Benim saflık ya. Ay, fena sikti lan. Şu an bir tık zarara girdik gibi. Hadi lan. Fena değil Vega Squadron. Hadi bak bir özel drop ver. <sighs> Uykum geldi ya. Özel drop'unu sikeyim. Hadi pahalı bir şey at ya. Bu ne kadar? Bu da pahalıymış ki. Oğlum bu arada tekli açınca daha fazla atıyordu. Ne oldu kanka? Tekli açalım hemen. Ha, şu gelse ya. Şerefsiz. Haydi bakalım. Abi ama bu olmaz ya. Vallahi bu olmaz. Hadi. Kase yokum benim. Canım benim. Aşkım benim. Bu gelsin bari. Bu gelsin bari. Amını sikeyim. Haylo pahalı. Oğlum bu ne kadar iyi lan sticker olarak. Çok beğendim harbiden. Vox Mox çok hayaldi. Ya mesela ne gelebilir abi? Mesela şunlar falan gelsin bari ya. Anladın mı hani? Birazcık bir şey çıksın, anladın mı moruk? Moruk ne ya? Hayatımda hiç kullanmayacağım bir şey ben normalde moruk kelimesi. Ama bugün ağzımızdan kaçmış bulundu. 12. En azından kendisini kurtardı kanka. Özel drop bekliyorum ya beyler. Bu pahalı mı? Yok değil ya, değil mi? 30'muş. Bu en azından bir şey yani, anladın mı? 3x. Terto.
Ama özel drop artık ya hadi. Kardeşim benim hadi. Ya yaparsın canım benim. Ya Stavn siktir git amına koyayım ya. KD'ni arkadan bıçakladığın gibi biz de bıçaklama. Stavn ya be, Stabi. Anlayanlar anladı. Es porno takip edenler anladı. Ya Stavn. Oğlum git benden uzak bir yerde otur ya. Dilen veya ne yapıyorsan yap amına koyayım. Ya birisini bıçaklıyorsan bıçakla. Benden uzak olsun ama yani amına koyayım. Hadi da. Özel drop. Oğlum ne kadar kıstıla kazaka kendini. Hiçbir şey gelmiyor amına koyayım. Oha! Ananın amı 333 ama ekrana bak. Uhu 50x amına koyayım. Aynısı geldi aynen. Oyuna girdik beyler. Oyuna girdik. Ya senin ananı <laughs> ya çıkan şeye bak ya. Of anam of. Ya tamam da kanka bunlar yani yetmez ki kral. Özel drop lazım bize. Tamam bir tuhaf döndü. Ya ama Allah Allah. Allah Allah. Harbiden ağam bizim de eğlenir ya. Tamam güzel. Hadi lan ne olur 100 dolarlık bir şey var ya. Uuu kaç bu? Uy tamam. Aldık abi birazcık. Buradan hemen kaçalım bence. Arkadaşlar yine şundan mı açsak ya? Bizim reisten. Kaç bu? Bundan bir ikili patlatmadık mı beyler ya? Alıp çıkalım direkt. Şu an video uzun oldu galiba yeterince. Alıp çıkalım ya. Hadi lan. Yapma yapma ya. Ben bu riski niye alıyorum amına koyayım şu anda ya. Geldi lan. Geldi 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 geldi. Gelmedi. Ben malım amına koyayım. Bir an böyle hızlı dönünce geldi sandım arkadaşlar da para bitti. Gördüğünüz üzere. Ananın amı. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Artık zaten batmamak birazcık mucize amına koyayım. Mucize arıyoruz. Yani baksana şunu. Fena sıçışlardayız ya. Fena hem de. Sıçışlardayım. Oh mis gibi kanka. Paranın amına koyduk. Para bitti arkadaşlar. Şu gemleri harcamayacağım. Allah canım çekmedi şu anda. Vallahi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Anamızı siktiğiniz de maşallah var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Abone olursanız da işin cabası diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.